İçtimai salah mevzuunda, içtimai hayatın ayakta durması, ciddi muadelelere bağlı bulunarak devam edip gitmesi mevzuunda aynen Allah Resulü Tirmizi ve Ebu Davud'daki bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. İzâ tebâya'tum bil'îneti ve radîtum bizzer'i ve tebi'tum eznâbel bakar ve terektümül cihed sallatallahu aleykum zullen la yenzi'uhu hatta ta'udu ila dinikum ev kema kal. Siz iğne alışverişini yaptığınız zaman, yani vade farkıyla alışveriş yaptığınız zaman, vade farkı hesabına dayalı ticaret yaptığınız zaman, peşin şöyle veresiye şöyle alışveriş yaptığınız zaman diyor. Ziraata razı olup sanayiyi, cihadi bıraktığınız zaman, sığırların kuyruğuna yapışıp sadece, sadece ekin ekmekle meşgul olduğunuz zaman, İlahi kelimatullah'ın mesnedi ve müeyyidesi bulunan cihadı terk ettiğiniz zaman, Allah size öyle bir mezellet, öyle bir meskenet, öyle bir aşağılık musallat eder ki, dine dönünceye kadar artık kurtulamazsınız diyor. Siz kanun olarak bunu ele alın. Bir cemaati, bir devleti ayakta tutabilecek bu prensipleri birden nazara alın. Bir milletin, bir memleketin, bir cemaatin tamamen zirai bir duruma kayması karşısında nasıl mezellete maruz kalacağını Efendimizin ifadeleri içinde anlamaya çalışın. Sadece ziraate ehemmiyet vermenin, sığırın kuyruğuna yapışmanın, maddi manevi cihadı terk etmenin, İslam'ın müeyyidelerinden uzak kalmanın, cemaata, millete nasıl bir mezellet iraz edeceğini, iras edeceğini, getireceğini hesaba katın. Ve ondan sonra Allah Resulü'nün dininize yeniden döneceğiniz ana kadar bu mezelletten kurtulamayacaksınız tehdidini anlamaya çalışın. Bir muadele kuruyor burada. Ziraat olacak fakat sadece olmayacak. Sanayi olacak fakat sadece olmayacak, cihad olacak. Ganimet olacak. Devletlere hak ve hakikati anlatma olacak. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam muadele kuruyor. Bu muadelesi içinde bize pek çok hakikatları anlatıyor. Anlatmanın yanı başında beşer gücünün, beşer takatının muattal bırakılmadığını, Allah'ın insana ihsan ettiği, lütfettiği her şeyin, o şeylerin verilmesi gayesi, hedefine müteveccüh olarak geliştirilmesi, işlettirilmesi, nemalandırılması istikametinde bizzat fiili ve ameli bir durumunu gösteriyor.